Merhabalar Tasarım Evi'nin değerli izleyicileri. Ekranları başınıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir bölümle sizin karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkamda şirin bir şirin eğitim kurumu var. Şimdi içeriye girip onları tanıyacağız ama neler yapacağız biliyor musunuz? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir durum var. Konyalı olanlar sadece bunu bilirler. Farklı şehirlerdekiler asla bilmezler. Konya'nın bir güzel bir böyle geleneği var diyeyim. Bu bir gelenek bence ve bunun adı da şivliliktir. Şivlilik denir. Kapı hiç var ya dan diye saatin sabahın 7'sinde hemen bir kapı çalar dan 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 dan. Sonra ellerinde bir çanta şivlilik diye her bir sesten böyle avazı bağırdıkça bağırırlar ve sonra kapılardan şeker isterler. Ve bunu Konyalı olan herkes bilir. O gün hazırlıklarını yaparlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu güzel kurumda çocuklarla birlikte bu geleneğin nasıl ilerlediğini gösteren bir program hazırlayacağız. Gerçekten ben de çocuklar gibi heyecanlıyım. Çünkü hala zaten gençler böyle tamamen onlar da geziyorlar. Büyük büyük insanlar da geliyorlar. Çok keyifli oluyor ve hiç kimse de kimseyi kırmıyor. Şimdi bir temizlik aracı bizi de böldüğü için hemen içeriye girelim ve buna başlayalım. Valla böyle bir eğitim kurumunda olunca kendimi gerçekten çocuk gibi hissetmeye başladım ve içimdeki çocuk ortaya çıktı. O kadar güzel bir ortam ki ve de çok çok fazla bir temiz bir ortam. Çok hoşuma gitti. Kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir ortam. Böyle içimdeki çocukla birlikte buralarda tamamen gezmek istiyorum. Sizleri de gezdirmek istiyorum. Tamamen işte söylediğim gibi bu şivlilik olayı gerçekten bir hafta boyunca neredeyse kutlanılan bir durum. Gördüğünüz gibi bu işletmede tamamen kendilerini hazırlamışlar. Her yerleri süslemiş, böyle hazırlamış. O kadar hoş, o kadar güzel olmuş ki bayıldım. Galiba bugün program çekemeyeceğim. Sadece size bunları göstereceğim.
Osman Bey gerçekten de çok geniş. Üstelik burada böyle bunları falan tamamen tehlikeyi koruma altına almışsınız.
Korumalı. Tabii, tabii. Hepsi tamamıyla okulumuzun tehlikeli hiçbir yeri yok çok şükür.
Çok çok değerli. Evet.
Çocuklarımızın güvenliği için biraz önce de konuşmamızdaki gibi çocuklarımızın güvenliği için her şeyi düşündük. Onu da uyguladık.
Çok çok güzel olmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Artık bir sınıfa girelim.
Evet, girelim.
Bakalım. Ben şimdi ne yaptım biliyor musunuz Osman Bey? Size de bir sürpriz hazırladım. Çocukları bilerek koydum, masalarına oturtturdum.
Harika.
Ve o benim ilk gördüğüm görüntüyü seyircilerim de görsün diye şimdi o ilk karşılaşmayı yapacağım bakalım.
Tamamdır.
Nasıl yapacaklar?
Tamam bakalım.
Merhabalar.
Merhaba. İyi dersler. Kuzularım benim ya. <laughs> Yavaş. <laughs> Harikasınız size ya.
<laughs> Allah, bu sevgi seli nedir ya? Nedir bu sevgi seli?
Bunlar benim var ya, bunlar benim canlarım. Bunlar okulumuzun en büyükleri. 6 yaş grubu.
Evet, abiyiz ve ablayız diyorlar.
Mezunlarımız, abi ve ablaları. Aynen. Bunlarla biz birçok şey yaptık Emine Hanım.
Hı hı.
Sene sonunda da güzel bir mezuniyet geceleri olacak bunların.
İnşallah.
Harika bir şekilde mezun alacağım.
Oo.
Ne yapıyorsunuz?
Oo.
Şivlilik mi kutluyorsunuz?
Hı hı.
Harikasınız. Hadi bakalım yerlerinize.
Herkes yerlerine geçsin. Allah'ım sevgi selinden yorulduk.
Harikasınız.
Hı. Vallahi mükemmel. Ben bunu izleyicilerim görsün diye özellikle gösterdim. Yani kapıdan girdik ve çocuklar coşuyor tamamen Osman Bey'i görünce.
Ama bakar mısınız Emine Hanım? Hepsi ışıl ışıl.
Vallahi hepsi ışıl ışıl. Aynen öyle.
Gözlerine bakar mısın hepsinin maşallah.
Tertemiz bir dünya. Ne kadar güzelliklerle doldurursak inşallah.
Bunların içlerinden 2 yaşında başlayanlar var bizim. Tabii tabii sadece 2 yaşında.
Ya. Ben bu sevgi selini öğrenciler, yani öğrencilerin koşuşunu, tamamen size karşı sevgilerini görsün diye seyirciler özellikle bu yani yaptım.
İnanın hepsi doğal.
Açıkça söyleyeyim.
Devamlı böyleler. Aramızda dedim ya aşağıda da konuştuğumuzdaki gibi.
Sevgiyle bakıyorlar zaten şu anda vallahi.
Ya gözlerine bakar mısın? Işıl ışıl.
Hı hı.
Bunlar bizim 6 yaşlarımız. Bunlar bize başladıklarında 2 yaşındalardı. Şimdi 6 yaşına geldiler ve bu sene mezun olacaklar. Mezuniyet gecelerini yapacağız. Çok heyecanla. Birinci dönem bitti ama bizde tatil yok.
Vallahi.
15 tatil ve yaz tatili yok.
Yok, aynen öyle.
Eğitime aynen devam ediyoruz şu anda.
Aynen. Hı hı.
Onun için ben onları çok seviyorum. Herhalde onlar da beni seviyor.
Onlar da sizi çok seviyor değil mi?
Seviyor musunuz?
Evet.
<laughs> Bakar mısınız hepsine ya?
Ya, bu parmak kaldırıyor saygılı çocuklar.
<laughs>
Yok gerçekten çok güzel. Artık biz sizden izin istiyoruz.
Buyurun. Sınıf sizindir efendim.
Başlıyoruz efendim şirinlik çantamıza.
Sınıf sizindir. Buyurun.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sizi de dinlenmeye alıyoruz.
Evet.
Evet, burada hocamız da burada. Hocam merhabalar. Sizi yanımıza alayım. Bir böyle sizi tanıyalım ve hemen başlayalım artık.
Tamamdır.
Buyurun hocam. Bu şu ortamı çok da sevdim. O yüzden böyle burada gözükmesini istiyoruz.
Bizim rengarenk. <laughs> Evet, evet.
Çocuklar da sabırsızlanıyor çantalara başlamak için ama hemen başlayacağız. Hocam sizi bir tanıyalım.
Merhabalar. Ben Sadife Aslan. Yaklaşık 2015'ten beri Osman Bey ile tanışıklığımız var.
Hı hı.
Bir evlilik ve çocuk dolayısıyla bir ara verdim.
Hı hı. Hı hı.
Sonra tekrar yeniden geldim. Biz kopamıyoruz buradan.
Çok güzel. Evet,
<laughs> Kopamıyoruz. Yani onlar gerçekten hepsi, ben %96 yaş öğretmenliği yaptım. Ve her yıl aynı duygularla böyle bir anne şefkati, anne merhametiyle yaklaşıp onları böyle okutup büyütüp mezun ediyorum.
En önemli eğitim ve öğretim sevgidir.
Böyle gelin çıkarmış gibi çocuğumu bir yuvadan uçuyormuşçasına. İnanın her mezuniyet töreninde ağlayarak onları uğurluyorum.
Ay, çok güzel ya.
<laughs> Yani çok severek, çok isteyerek yaptığım bir meslek zaten.
Size bu burukluk çökmüş. Ben onu fark ettim. Ayrılığın burukluğu çökmüş.
Evet, evet. Yani birinci dönemi bitirdik. Heybemize ne doldurabilirsek onun çabasındayız. Önümüzdeki yıl birinci sınıf, ilkokula hazırlık için zaten en büyük, evet, elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, elinizden geleni yapıyorsunuz.
Onun dışında çok eğleniyoruz, çok oynuyoruz. Osman amcamız bizi çok gezdiriyor. <laughs>
Evet, o ne güzel mis.
Evet, sizi ziyaret ettik.
Belli oluyor, belli oluyor.
Bugün de böyle siz bize geldiniz.
Aynen, evet.
Çok mutlu olduk. Hepsi çok heyecanlılar. Güzel böyle bir hediye yapacağız onlara. Şivlilik kutlayacağız. Bu haftaki gündemimizde Şivlilik, Fener Alayı, Konya'mızın adeti, geleneği, göreneği.
Evet, evet.
O şekilde.
Evet.
<laughs>
Hemen şimdi başlıyoruz. Çünkü burada çocuklarımız o kadar çok heyecanlı bir şekilde Şahin bizi bekliyorlar ki artık iyice sabırsızlandılar. Hemen başlayalım. Bu güzel çanta buradan da yapacaklara Konyalı seyircilerimize özellikle.
Evet, Konyalılar özellikle.
Buradan onlara da bir böyle bir hem bilgi olsun hem gösteri olsun. Onlar da belki kendi çocukları için böyle şeyler yaparlar. Hem de nasıl yapacaklarını görecekleri bir program olsun. Şimdi gördüğünüz gibi böyle çocuklarımıza küçük minik şeker çantaları hazırladık. Bunlar dikimi zor olduğu çantalar için hani çocuklar hazırlayamaz diye hazır bir şekilde böyle yaptık. Bakın şu şekilde içi açılabiliyor böyle. Ve ama tabii çocukların sevsin, bu geleneği hala sürdürsün, devam etsin diye üzerine böyle güzel güzel süsler kestik. Ve ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Şöyle yapalım hayatım.
Bakın burada kiminle birlikte olduğumuzu da hemen görmüş oluyoruz. Bilal Talha. Taha. Merhaba.
Merhaba.
Taha'cığım, bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
<laughs> Çok kibarsın. Şivlilik geleneğini biliyor musun?
Biliyorum.
Şivlilikte neler yapılır?
Şeker toplanılır. Böyle bir şeyler alınır.
Böyle bir kamera seni görsün. Çok yakışıklısın sen. Şeker toplanılır.
Teşekkür ederim.
Ay çok da kibar bir çocuk.
Sonra çikolata toplanır.
Seviyor musun peki bu geleneği?
Evet, çok seviyorum.
<laughs> Keşke daha fazla günlerde olsa, değil mi?
Evet.
Sadece yılda bir kere.
Tam olur. Olsun, o kadar da olur.
Olsun. Olur, tamam. Şimdi Bilal'cim bu çantayla birlikte o zaman sen bir sürü şeker toplarsın.
Tam. Teşekkür ederim.
Uy, biz sana teşekkür ederiz bizimle sohbet ettiğin için.
Sağ olun.
<laughs> Çok tatlı ya. Hadi hemen başlayalım ikimiz, gel. Gel gel gel. Şu ismini şuradan bir kağıdını çıkaralım. Hadi sen de bana yardım et. Esma Melda, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun sen şu an?
Şeker çantası.
Hazırlıyorsun. Ne yapacaksın? İçine şekerleri dolduracak mısın?
Evet.
<laughs> Çok güzel bir hazırlamışsın. Kendi isteğine göre yapıştırmışsın. Tebrik ederim. Ama diğer ismini yapıştırmamışsın. Bunu da yapıştıralım mı?
Evet. Burada bir şey demek istedim.
Tamam.
Burada annem babam izliyorsa onlardan buradan
Vay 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 vay. Annem baban eminim izliyorlardır şu anda.
eminim ben de.
<laughs>
Buraya sırf buraya bunu yapmak için geldim.
Çok güzel ya. Aa, buradan anneanne babanın ismini duyalım bakalım.
Annemin adı Zübeyde, babamın adı Mustafa.
Çok memnun olduk onları tanıdığımıza.
Burada bir tane ablam var, adı da Hüsna.
Hı hı. Hüsna, ablana da buradan selamlarımızı iletelim o zaman. Anneanne babana da selamlarımızı iletelim. Çok akıllı bir kızları olduğu için çok şanslılar anneanne baban. Gerçekten böyle güzel ve çok da akıllı bir kızları varmış. Böyle kibar kibar.
Evet, çok kibarız.
Evet, evet. Tebrik ederim seni. Ellerine sağlık. Çok da güzel oldu çantan. Şekerleri toplayacağız birazdan. Kayracığım, neler yapıyorsun şu an?
Şeker toplama çantası.
Hazırlıyorsun. Çok da güzel olmuş. Buraya ismini yazmışsın. Ne güzel. Arabanı buraya mı yapıştırdın? O da çok güzel olmuş. Şekerlerini de buraya yapıştırdın. Bunu nereye yapıştırmak istersin?
Oraya. Tamam, güzel. Buraya da şivlilik yazısını yazarız. Ama çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Kayracığım, sen burada mı okuyorsun? Ne yapıyorsun? Eğitim mi alıyorsun?
Annem bir şeyler öğrenmek için buraya gönderiyor.
Aa, çok düşünceli bir annen varmış. Teşekkür ediyorum buradan ona. Tebrik ederim. Ne güzel kirpiklerin var maşallah. Annene buradan selamlarını iletir misin? Annene ve babana. Oh, kibarca bir selam. <laughs> Ay. Kayra'nın da çantası hazır, şık bir şekilde. Çocuklarımız hemen hemen hepsi hazırladılar.
Evet, hemen hemen hepsini hazırladık.
Şimdi eksiklerini tamamlayalım. Hemen şeker toplamaya başlayalım artık. Evet hocam, öncelikle sizi tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkürler. Çok
Yani çocuklar o kadar güzel öğrenmişler ki ilk defa yapıyorlarmış gibi değildi hiçbir şeyi.
Evet. <laughs>
Yapıştırmayı, çıkartmayı onlar bizden daha iyi çıkarttılar.
Evet, yani el becerileri de çok güzel, hayal güçleri de çok güzel. Gayet böyle meraklılar, heyecanlılar.
Evet. Ya inanın bize, onlar kendileri karar veriyorlar.
<laughs>
Ben şuraya bunu yapıştıracağım, ben buraya bunu yapıştıracağım. Çok güzeldi. Hepsi ama şu an fiyonk gibi. Hepsi gülüyor ve mutlular.
Evet.
Bu çok güzel. Zaten onların böyle gülmeleri, eğlenmeleri için ve bizim de bu güzel geleneğimizi ve göreneğimizi göstermek amaçlı yaptığımız bir programdı.
Evet, evet, evet. Evet.
Hocam fikrinize sağlık diyorum.
Çok teşekkürler.
Çok da teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür. Hadi bir de teşekkür edelim biz de Emine abla.
Ay, çok iyi ya. Çok iyi vallahi, bir de böyle birkaç çocuk daha olsa ne yapacağız bilmiyorum.
Evet. <laughs> Bugün eksiklerimiz de var.
Kulaklarımız patlayacak.
Evet, o eksiklerimize de bizi izlerlerse onları da kocaman öpüyoruz.
Evet.
Hasta oldukları için evet gelemediler.
Üzülmesinler. Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Şans.
Ayaklarınıza sağlık. Biz çok mutlu olduk sizi ağırladığımız için.
Biz teşekkür ederiz. Biz de burada olmaktan dolayı çok mutlu olduk. Şimdi hadi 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 çantalarımızı alalım. Koşalım bakalım kim bize şeker verecek. Kapıları çalmaya gidiyoruz. Bekleyin. Önce bir sıra olalım.
Ben çalacağımız kapıyı buldum. Hadi şimdi kapıyı çalıyoruz ve ne diye bağırıyoruz? Bekliyoruz, şeker bekliyoruz. Şeker verecek var mı?
Buyurun. Hoş geldiniz.
Evet efendim, şekerlerimiz hazır mı?
Hazırdır, olmaz olur mu? Buyurun.
Hemen, hemen bekliyoruz biz. Hayır hayır, yabancıların evine girmiyoruz. Kapıdan alıyoruz sadece. Yabancıların evine girmiyoruz. Evet. Oo, mis gibi çikolatalarımız geliyor.
Şivliliklerimizi şöyle.
Alan buraya gelsin bakalım.
Hoş geldiniz.
Oo.
Sefalar getirdiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorsunuz değil mi? Hayırlı kandiller diyoruz.
Hayırlı kandiller. Evet. Almayanlar.
Geri başka kapıda biliyorum ben şimdilik verecek.
Evet. Sana da. Al bakalım kızım. Evet. Sana da.
Oo.
Tamamdır.
Teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Şimdi tekrar gidiyoruz. Gidiyoruz. Kapıları çalıyoruz, çalıyoruz, çalıyoruz. Ve ne diye bağırıyoruz? Aa, şekeri hazır değil galiba. Kapımızı açmıyor. Şeker bekliyoruz. Hoş bulduk efendim.
Aa,
Acaba bize hazırlandınız mı?
bugün çantalar hazırlanmış. Ben de sizleri bekliyordum. Sizin gelmenizi dört gözle bekliyordum.
Alan hemen arkaya çekilsin.
Hadi bakalım.
Arkadaşlarımız alsın.
<laughs> Evet.
Hemen hemen. Ay, çok teşekkür ediyoruz. Başka ne diyorduk şekerleri alırken çocuklar?
Rica ederiz. Ne diyoruz?
Teşekkür ederim.
Hayırlı kandiller. Teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Hayırlı kandiller diyelim, değil mi?
Ben size teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hayırlı kandiller, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı kandiller, teşekkür ederim.
Gülerek yiyin, tamam mı? Mutlu olun.
Ve gördüğünüz gibi bu güzelliklerle gerçekten veda edemiyorum. O kadar güzel oldu ki hemen bir tane çantamızı ve içini gösterelim. Feryal nerede? Bir Feryal'ı gösterelim. O çok gelmek istiyordu. Gel bakalım bir göster çantanı. Bakın bu özel gün için hem böyle bir çanta hazırladık hem de çocuklar.
Ben göstereyim.
Sen de göster. Hem de çocuklarımız böyle kapı kapı bu çantalar dolana kadar gezecekler.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezi. Et amena. Ve segana. Ve cayina. Miner Müslümin. Yemeğimi yedim elhamdülillah. Ne güzel nimetler verir Allah. Rabbimize şükürler olsun. Soframız bereketle dolsun. Yapanların ellerine sağlık. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Amin.
Oh. Gel bakalım. Hı. Evet efendim, bu güzel görüntülerle vedalaşıyoruz artık. Gerçekten çok güzel kapattık. Hayran kaldım çocukların bilgilerine, hal ve hareketlerine. Gerçekten hepsi tam bir kendilerini yetiştirmiş evlatlar. Çok şükür böyle güzelliklere imza attık. Haftaya görüşene dek hoşça kalın, kendinize dikkat edin.